Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sunar. Ay vay yok artık. Bundan sonra Milay var. Milay'da mis gibi tatlar var. Milay'da sucuğu, çıtır sosisleri, tavuk salamı, tavuk göğsü, su böreği, saç yufka hepsi daha fazlasıyla Milay, Milay, Milay'da Milay.
Evet sayın seyirciler, selamlar, sevgiler. Ramazanınız mübarek olsun tekrar tekrar efendim. Sevgili Ayhan Baba'nın mekanından Erden Market Kalite dört şubesiyle bomba gibi her tarafta maşallah bakliyatı, süt ürünleri, taze meyve sebzesi, her şeyi kasabı var olan büyük bir market efendim. İşte görüyorsunuz sebzeler, meyveler burada yıllardır usta bir şekilde her işin üstesinden gelen sevgili Ayhan Erden Baba, soyadını taşıdığı Erden Marketi dolu dolu binlerce çeşidiyle, dört büyük şubesiyle kasabı, bakliyatı görüyorsunuz her şeyi. Merhaba efendim, merhaba. Nasılsın?
Äh, ich nicht doch nicht.
Gefällt's Ihnen unsere Market?
Ja, ist gut.
Gut?
Ja,
Immer alles hier.
ja, immer kaufen.
Jawohl. Immer Ekonomi, jawohl. Evet efendim. Portakalımız, elmamız, armudumuz, muzumuz, biberimiz, patlıcan, domatesimiz, her şey taze taze. Hepsi günlük efendim. Evet, ustalar da burada. Nar tanesi tanesi taneleri seçiyor. Helal olsun. Taze taze hepsi değil mi?
Taze taze abi, taze taze.
Taze taze. Evet. Merhaba kardeş. Nasılsın? Nasıl marketimiz?
Mesela ben Türkçe bilmiyorum.
Güzel değil mi? Nerelisin?
Ee, Suriye.
Suriye. Selim Arabi. من ناحية بلد انت يا اخي؟
Kamışlı.
سلم كثير من هون لسوريا. عين هون لهون. اه Allah معك. Haydi bakalım Suriyeli olsun, Arap olsun, Türk olsun, Alman olsun. Hepsi bizim kardeşlerimiz değil mi efendim? Evet, alışveriş yapmış. Hanımefendi gidiyor.
Kimisi gelip güzel malını yerleştiriyor, kimisi alışverişe gelmiş. Alman olsun, Türk olsun hepsi burada. Meray da burada, değil mi?
Evet, evet.
Kaliteli çerezler Meray'dan bizim güzel markette efendim. Hepsi burada. Sevgili Ayhan abimizin bu güzel mekanında. Kasabımız burada. Selam. Herkes gelmiş alışverişe, değil mi? Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ olasın. Ne Dur bakayım, vallahi geldik bir yerden.
Nereden geldin? Nereden geldin buraya sen? Nereden düştün?
<laughs> Düşürdüler bizi, ne yapalım?
Yapma ya.
<laughs> Ayhan Baba getirdi, emretti, geldik.
Öyle mi?
Nasıl marketimiz?
Marketimiz güzel, temiz, uygun.
Her zaman, her zaman geliyor musun buraya?
Evet.
Uygunun kralı hem de. Ne almış? Maydanoz almış.
Vallahi et aldım. Aa, kıyma aldım, et aldım.
Oo, helal olsun. Her zaman geliyor musun buraya?
E, tabii ki geliyorum.
Tamam, nerelisin?
Ben Karadenizliyim.
Hangisi? Nereden?
Kastamonu.
Vay, buradan selam Kastamonu'ya.
Selam Kastamonu'ya.
Orada biliyorsun ne meşhur? Sarımsak tabii.
Vallahi Taşköprü'nün sarımsağı meşhurdur.
Bir de Serdar Ortaç'ı meşhur.
Aa, onu sorma. O hemşerim canım.
İyi hadi.
<laughs> Oldu.
Tabancam dolu mermi, seven böyle eder mi?
Ha. Ha.
Seven böyle eder mi?
Oldu. Hadi sana iyi günler.
Hamburg'a Erdem Market'e uğramadan gider mi insan?
Gidilmez, gidilmez.
Gidilmez. Evet. Evet efendim, işte etlerimiz. Biraz sonra kasaplarımızla konuşacağız. Ayhan abiyle konuşacağız. Evet. Eline de almış mendili, geçmiş halay başına. Şaşırıp duruyorsun, neyi şaştın başına? Eline de almış mendili, geçmiş halay başına. Şaşırıp duruyorsun, ne iş açtın başına? Elini de salla ule. Evet efendim, sevgili Ayhan abimizin sevgili eşi burada. Yakaladım. Fatma Hanım. Merhabalar Fatma Hanım.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Ne güzel güler yüzlü, helal olsun sana.
Teşekkürler.
Kaç çocuk vardı?
Beş tane.
Maşallah. Dört tane şubemiz de var zaten.
Elhamdülillah ya.
Ne güzel.
<laughs> Evet.
Nasıl? Babaya yardım ediyor musun?
Eh, elimden geldikçe <laughs> bir şeyler yapmaya çalışıyoruz inşallah.
Vallahi.
Evet.
Sabahları kaçta kalkıyor baba Allah aşkına?
Her gün altıda kalkıyor gidiyor. Şu ama son iki senedir altıda kalkıyor.
Ay canım.
Genelde her gün saat üçte gidiyordu.
Gidiyordu. Yeter artık değil mi?
Evet, hale gidiyordu yani.
Yeter yeter.
<laughs> Çok çalıştı, evet.
Memlekete buradan bir selam söyle.
Tüm Malatyalılara çok çok selam söylüyorum. Ramazan ayları mübarek olsun inşallah.
Kim var orada ailede?
Babam, kayınbabam, bütün ailem orada. Hepsine çok çok selam söylüyorum. Allah'a emanet olsunlar.
Fatma Hanım'ın selamları, bizden de selam efendim. Tüm Türkiye'mize, Malatya'ya çocuklar gelmiş, alışveriş yapacaklar değil mi? Merhaba. Merhaba. Ne alacaksınız? Et mi? Et mi alacaksınız? Kasaba mı geldiniz? Çikolata mı alacaksınız? Alışveriş.
Äh,
Einkaufen. Und gefällt's Ihnen hier? Unsere Market.
ja.
Ja?
Ja.
Immer.
Immer.
Çikolata, Obst, Sucuk, peynir, jawohl, alles ja.
Ja. Ja.
Sagen Sie beide. Erden Market.
Market.
Eline de almış bastonu, yaşlandın mı Demiştik yıllardır burada. Herkesi sever, can dostu, egoist değil, bencil değil, herkese ekmek verir, helal olsun. Bir geldim yıllardır, selam dedim, vay Yunus'um dedi, dedim çekim yapıyoruz, gel dedi, çek dedi, helal olsun Ayhan abimize. Yıllardır burada herkes sever onu. Her işin üstesinden gelen süper bir, bir Malatyalı. Merhaba efendim.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim hamdolsun. Hoş geldiniz diyorum.
Sağ olasın. Paşa'yla aran nasıl?
<laughs> Paşayla aram iyidir iyi.
Ne getiriyor sana?
Valla yayla ürünlerinin hepsini getiriyorum. Milay, yayla.
Milay, yayla.
Evet. Yayla ürünleri.
Ama sağlamdır paşa ya. Aslan gibi.
Fulya ürünleri. Hepsini getiriyor, alıyoruz yani.
Urfalıysan, ağamsan, paşamsan. Paşa, evet.
yirmi senedir beraber bir ortak çalışmamız var yani beraber.
Ne güzel. Şimdi burada Hamburg'da dört tane şube var.
Birbirimizi kırmadan, üzmeden.
Burası merkez.
Evet, Hamburg'da dört tane şubemiz var.
Neresi burası?
Burası Ayde, Eidelstedt, Hamburg Eidelstedt.
Haydi. Çocuklar nerede?
Ee, biri Steinsopp'ta, Gründgenstraße.
Evet.
Biri Elmshorn'da. Bir tane de Altona'da var. O da enişte'de. Enişte yönetiyor.
Oh enişte olsun onda kızımızın, değil mi?
Evet. Tabii mutlaka. O da kız kardeşimiz yani.
Nasıl eniştemiz, iyi mi?
İyidir elhamdülillah.
Kaç çocukları var?
İki tane çocukları var.
Torunlar kaç tane?
Altı tane.
Altı tane torun.
Altı tane elhamdülillah.
Oğlan kız.
Ee, dört kız, iki oğlan.
Maşallah, Allah bağışlasın. Allah bağışlasın.
Allah razı olsun cümlemizinkine. Teşekkür ederim.
E artık artık bu e, ilk marketçiliği Hamburg'a sen getirdin abi.
Yok. Benden önce de vardı yani ama ilk büyük market olaraktan belki diyebilirim biz açtık bin dokuz yüz doksan yedide.
doksan yedi.
Evet, aşağı yukarı bin metrekare büyük bir yerde. O zamanlar Hamburg'da diğerleri yüz yüz elli metrekareydi.
Ben yine ilk işte hemen hemen büyük.
Ha, ilk büyükleri olaraktan yapmış olabilir, olmuş, yapmışımdır. Abi.
Ne güzel, burada her şey var. Kasabı var, fırını var, bakliyatı var, sebzesi, meyvesi.
Her şey helal olsun sana baba ya. Vallahi billahi.
Teşekkür ederim. Valla elimizden geldiği kadar yıllarca e, müşterimize güzel bir hizmet sunmanın e, amacıyla zaten bunu yapıyoruz.
Gururunu yaşıyoruz desene.
Gururunu yaşıyoruz. Elimizden geldiği kadar güzel bir hizmet sunuyoruz. Sunmaya da çalışıyoruz. Müşteri memnuniyeti zaten bizi buralara getiriyor. Müşteri memnun olmadı mıydı o zaman biz bir şey yapamayız. Ve müşteri memnuniyetinden dolayı ben hepsine buradan çok çok teşekkür ediyorum.
Ama sen
Bizleri tercih ettikleri için.
ama sen de her şeyi ekonomiye veriyorsun. Cana yakınsın.
Tabii.
Çalışanların güler yüzlü tabii ki. Değil mi?
Mutlaka.
Malatyalı aslan yengem benim.
Evet.
Sen de Malatyalısın değil mi?
<laughs> Evet, Malatyalıyım.
Baba da Malatyalı.
Baba da Malatyalı. Hepimiz.
Malatya'da mı tanıştınız?
Evet, Malatya'da tanıştık.
Yıllar önce.
<laughs> Evet, yıllar önce.
Vay ne güzel ya vallahi.
Eyvallah.
kırk dört Malatya Allah'ını seveyim.
kırk dört Malatya.
Malatya bizim, Çorum bizim, Artvin, Edirne, bütün Türkiye bizim.
Ne? Tabii canım.
Kırmızı, beyaz. Evet Allah bak her zaman bunu yiyelim ben.
Tabii. Edirne'den Kars'a kadar hepsi bizim.
Hepsi.
Mutlaka.
Evet efendim sen de selamını söyle buradan Malatya'ya. Kim varsa.
Valla ben Malatya'ya veya tüm Müslüman aleminin şimdiden e, Ramazan'ını kutlarım. Hayırlara vesile olmasını diliyorum Ramazan ayının. Bereketli bir ay.
Anne babaya selam.
Hepsine, oradakilerine, memlekettekilerinin, herkese, kardeşlere, ablalara, dayılara, kayınvalidelere hepsine bol bol selam.
Kayınvalidelere var.
Tanıyan herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Erden Market'ten, Malatyalılardan sevgili Ayhan ve Fatma Hanım'dan selam sevgiler, el salla. Evet işte, işte yedin tafriş Erden.
Selamlar olsun herkese.
Hep unuturlar. Döverler, söverler, evden kovarlar. Erkekler, erkekler, ah şu erkekler.
Önce kuzu sonra bir kurt olurlar. Verdiği sözleri hep unutur. Evet sayın seyirciler, yayla, yayla, yayla. Adı da başka, tadı da yayla. Evet yayla zaten bütün dünya tanıyor. Burada her yerde var. Ama şimdi bizim Milay'ımız var. Milay, Milay, karabiberli tavuk salam, helal olsun. Milay tavuk salam. Milay tavuk göğsü. Ne güzel görüyorsunuz efendim. Evet. Hepsi bizim Milay'ın, yaylanın ürünleri efendim. İşte ne güzel, ne güzel. Hepsi bizim Erden Market'te. Evet. Evet sayın seyirciler. Burada bütün markaların oluştuğu, her marka, her güzel marka var burada. Yayla'dan, Gazi'den, Milay'dan, Ege Türk'ten hepsi ve daha fazlası hepsi var burada değil mi abi?
Evet.
Her marka var.
Evet.
Evelallah.
Bütün ürünler var. Arap ürünleri olsun, Yugoslav ürünü olsun, Roman ürünleri olsun, Türk ürünü, evet.
Hepsine cevap veriyorsun.
Elimizden geldiği kadar.
Suntatımız da burada. Bağdat Suntat, evet. Sellal, evet.
Burada çerezlerimiz, sebze meyve yerlerimiz. Evet, burası da aynen kalabalık, güzel. Herkes ekmeğini almış. Ne yapıyorsun sen burada?
Merhaba, selamlar. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Sağ olasın.
Çalışıyoruz, ne yapalım?
Sabah kaçta geliyorsun buraya?
Sabah yedi, akşam yedi çalışıyoruz.
Baba altıda geliyor, sen yedide geliyorsun.
O patron, ha, normal. <laughs> Ee, İyi hamdolsun, çok şükür ya.
Nasıl işler nasıl? Ekmek her dakika var burada, pide de var değil mi?
Ekmek de var, sıcak ekmek var, taze et var, taze sebze var.
Ramazan'da pide var mı?
Evet, Ramazan pidesi de var, evet evet.
Ne güzel. Şimdi bir göreceğiz efendim pidelerimizi.
Hepsi var abi.
Nasıl mı? Sen nerelisin?
Ben Elazığlıyım.
Elazığ'da selam burada.
Hemşerim, Elazığ'a, Türkiye'mize selamlar olsun.
Helal olsun. Hadi iyi Ramazanlar.
Ee, <laughs> sağ ol sana da.
Evet efendim, şimdi fırına doğru gidiyoruz. Fırında taze taze her an ekmekler, simitler görüyorsunuz. Allah! Simidin en tazesi. Şahane. Merhaba. İndir onu bakayım. Heh. Bir pide getir şuraya koy bakayım bir görsün.
Merhabalar. Abi bu şekilde ince tırnak pidemiz var.
Buraya koy. Allah!
Ustamız yapıyor.
Onu da getir.
Bu şekilde normal pidemiz var. Ramazan pidemiz var.
Evet.
Simidimiz.
Şunu da getir.
Bütün unlu mamul çeşitleri burada bulunuyor abi.
Pidelere gel. Pidenin kralı burada. Burada Erden Market'te. Evet, burası peynirli değil mi?
Bunlar evet abi, peynirli, ıspanaklı, kaşarlı.
Simidimiz de var burada Ali Bey. Görüyorsunuz simidin tazesi. Simit, simit, Malatya simidi. Evet efendim. Burada bunlar ne bunlar? Göster onları.
Onlar gözleme abi. Peynir, ıspanak, patates, kıymalı gözlemeler.
Evet.
Peynirli, ıspanaklı, patatesli ve kıymalı gözlemeler.
Lahmacun da var.
Lahmacunumuz var, böreğimiz var.
Tatlıyı kim yapıyor burada?
Bunları kuru pasta çeşitlerini hepsini biz kendimiz yapıyoruz abi. Kendi ustalarımız yapıyor.
Şahane. Tatlılar burada. Görüyorsunuz efendim. Tatlıların en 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 tatlısı. Burada Erden Market'te. Yok yok. Burada çikolatalarımız, değil mi?
Zeytin çeşitleri onlar.
Zeytin çeşitlerimiz.
Evet. Dip zortları var.
Sen nerelisin?
Ben Elazığlıyım.
Elazığ. Selam söyle Elazığ'ına.
Elazığ'a selamlar olsun.
Sen nerelisin?
Bütün
Ben Malatyalı.
Gel bakayım.
Malatyalı ben.
Neresinde?
Malatya merkez.
Babaya yakın mısın? O?
Yok değilim. Ben Çöşlük Mahallesi.
Olsun, selam söyle Malatya'ya.
Çok uzak. Malatya'ya selamlar.
Nasıldı o şarkı?
Malatya, Malatya bulunmaz eşin.
Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Bir daha.
Gerçekten bulunmaz. <laughs> Malatya bulun.
Malatya bulunmaz eşin.
Gönüller coşturur ayna güneşi.
Söyle yenge. Bilmiyor musun?
Neyi? Biliyorum ya. Bilmez oğlum.
Malatya'yı söyle bak mırıldan biraz.
Malatya, Malatya bulunmaz eşin.
Aman Allah.
Hey.
Malatya, Malatya.
Ya bulunmaz eşin.
Coşturan aynada güneşin.
Aman Allah.
Anam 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 kernekli misin?
Anam anam anam.
Kernekli misin?
Kerneye gelmeye yeminli misin?
Niye yemin olsun? Evet. Gelmeye yeminli misin? Kerneye gelmeye yeminli misin?
Aha. Benim prensesim geldi.
Evet prensesimiz gel. Merhaba. Merhaba. Ay kurban olayım ona, kurban olayım ona.
Benim prensesim. Ne oldu gülüm?
Bu da Malatyalı.
Tabii, tabii dedesinin bir tanesi.
Oh oh. Adı ne onun?
Gizem.
Konserveler, etler burada, her şey burada var. Evet Allah. Ali, Ali, Ali Engin Uludağ'an var. <laughs> Evet efendim, burada bizim balığa geldik. Balık biliyorsunuz yedi gün yediği zaman sağlıklı, en az on sene daha yaşarsın. Çünkü balık balıktır, adı gibi balık. Ama ustam ne yapıyorsun?
Merhaba Yunus abi, hoş geldin abi. Vallahi kıymalık hazırlıyorum Yunus abi Ramazan şeyinden dolayı.
Oh, bu ne eti ya?
Bu dana eti.
Oo, ne güzel ama ya.
He, he abi.
Vallahi billahi. Kime hazırlıyorsun?
Müşterilere.
Oo, müşteri restoranda mı?
Evet. Yok. Kendi müşterilerimize.
Bu, bu da şey değil mi?
He, burada hazırlık yapıyoruz böyle şu şekilde. Temiz.
Nerelisin sen? Elazığ.
Elazığ.
Elazığ. Selam buradan. Ya Elazığ ya Malatya. Allah var etsin.
Sağ ol.
Selam söyle buradan Elazığ'ına.
Elazığ'a, Malatya'ya selam olsun.
Elazığ uzun çarşı.
Tükenler karşı karşı.
Evet söyle bakayım nasıl bildi? Elazığ uzun çarşı.
Tükenler karşı karşı.
<laughs> Selam söyle o zaman hadi.
Bütün sevdiklerime buradan selam ve saygılarımı yolluyorum.
Kes kes görelim. Devam et. Devam et. Seven bir insanın serveti budur. Hasreti tattırma bana ne olur. Ben... Evet, ne yapıyorsun yakışıklım?
Abicim kuzu sırtı hazırlıyoruz.
O yağı niye çıkarıyorsun?
Yağlı istemediği için müşteri abi. Evet abi.
Ha, ama tartıyorsun onu değil mi?
Tabii ki abi.
Ne eti şimdi, nedir bu?
Kuzu sırt abi. Kuzu file ve kuzu lokum olarak geçiyor aynı zamanda. Evet abi.
Vay vay, lokuma gel.
Etin en iyi yerinden abi.
Sen nerelisin?
Elazığlıyız abi, yirmi üç.
Selam söyle. yirmi üç.
yirmi üç, yirmi üç. Ekip olarak komple Elazığlıyız.
yirmi üç. Ama patron kırk dört.
Patron da yirmi üç. Ben Hatay.
Ben otuz bir Hatay. <laughs> Evet.
Tam ortasında buluşuyoruz.
Selam söyle buradan Elazığ'ına.
Selam olsun Elazığ'a. Hayırlı Ramazanlar dilerim herkese.
Ay aslan kardeşim.
Selam olsun gönlü güzel insanlara.
Sağ ol, var olasın.
Saygılar abi.
Evet. Baba kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Vay vay. Sen de mi Elazığ?
Allah'a şükür. Biz de Elazığlıyız.
<laughs> Hani yirmi üç. kırk dört var burada bak.
Burada kırk dört yirmi üç aynı kardeşiz sonuçta.
Hayır, kırk dört yirmi üç. <laughs> Evet. Kes abi.
Kesiyoruz abi.
Bu da, bu da başka bir şey. Şuraya bak maşallah.
Bu dana boynu.
Yüzde yüz helal. Evet, evet. Malatya'nın gülleri bunlar. Elazığ'ın gülleri.
Selam söyle burada Elazığ'a, unutmayalım bari.
Merhaba. Tüm Elazığ'a selam söylüyoruz. Hayırlı Ramazanlar diyoruz. Hayırlı bayramlar diyoruz şimdiden.
Patronun aran nasıl?
Çok iyi.
Baba değil mi?
Ya.
Öyle patronluk taslamaz.
<laughs> Yok.
Ee, bazıları işte oğlum neredesin?
Çok şükür.
Onu getirdin mi? Al onu falan. Yok. Burada baba evladım günaydın.
Yok, Allah'a şükür. Biz ondan razıyız, o da bizden razı. Çok şükür.
Öyle, öyle mi? Ay aslanım.
Evet, Allah'a şükür.
Sağ ol. Şimdi bu kıymayı sen mi yaptın?
Bu kıymayı biz yapıyoruz arkadaşlarla beraber.
E, ama yağlı yağsız her şey var burada.
Bu dana kıyma. Bunlar da karışık kıymalarımız.
Burada burada ne var? Kaburgalar.
Burada kuzu boynu, kuzu sırtı, kuzu pirzola, kuzu kaburga, kuzu kolu, kuzu budu, tavuk çeşitlerimiz var.
Evet.
Günlük helal.
Her şey burada.
Evet, her şey bizde.
Reis burada kim, sen misin?
Ben abim, fark etmiyor. Hepimiz reisiz.
Hepsi. Evet. O arkadaşımız ne yapıyor? Ne yapıyorsun baba?
Kıyma, kıyma hazır.
Kıyma mı? İyi hadi bakalım. Koyuyorsun buradan, alt oradan çıkıyor. Helal olsun. Evet efendim, güzel marketimiz Erden Marketi. Kasabını gezdik, fırınını gezdik, yenge Fatma Hanım'la konuştuk, Malatya ile konuştuk, Elazığ'la konuştuk. Sen nerelisin?
Adıyaman.
Evet efendim, işte Özcan, Özcan Şenyaylar.
Sevgiler, saygılar.
Evet, devam et bakalım. Malatya diye diye ezberlemiş Malatya'yı. Var mı sende o şarkı? Hep beraber. Malatya, Malatya, bulunmaz eşi.
Allah malmaz eşi.
Aman Allah. Malatya, Malatya.
Ya Malatya.
Bulunmaz eşi. Ona ona verse.
Hani nerede, yok başkası?
Sözleri çalıyorum ben sana. Sen söylesene Yunus abi.
Söyle yenge biliyor bak.
Gönülleri coşturur ayna güneşi.
Ayna güneşin.
Gönülleri coşturur ayla güneşin. Ana baba bacı kardeş Malatyalı mısın? Ana baba bacı kardeş Malatyalı mısın? Bu güzel marketin sahibi Ayhan babamsın. Elazığlı var burada, Adıyaman Malatyalısın. Evet. Şimdi hangi şarkı çalalım? Bir fincan kahve olsam kırk yıl hatırım vardır. Hep beraber. Ömrümü ben sana verdim. Beni sevsen ne vardır? Bir fincan kahve olsam
Filcan kahve olsam yıl
Kırk
kırk yıl hatırım vardır.
hatırı vardır.
Ömrümü ben sana verdim.
Ömrümü ben sana verdim.
Erden Market'te kalsan ne vardır? Dün akşam yolda gördüm Seni yıllardan sonra,
Dün akşam seni gördüm yıllardan sonra.
seni bir yabancı gibiydin, dönüp bakmadın bana. Bir yabancı gibiydin, dönüp bakmadın bana. Bunu senden ummazdım, çok darıldım ben sana. Hep beraber. Bir fincan kahve olsa
Fincan kahve olsam kırk
Kırk
kırk yıl
yıl hatırım
yıl hatırı
söyle.
vardır.
ömrümü sana verdim.
Ömrümü sana verdim. Dönüp baksan ne var?
Bir
Fincan kahve olsa kırk yıl hatırım vardır.
Vardır ömrümü ben sana verdim.
Ömrümü ben sana verdim.
Milay, Milay tavuk salam, Milay, Milay en kralı Milay diyoruz burada evvelallah. Bu güzel yaylanın ürünleri efendim. Milay. Bizim ana sponsorumuz. Her çeşidiyle her markette var, var, var. Kim var? Milay.
Milay.
Efendim?
Milay.
Milay.
Milay, Milay.
Evet.
En büyük Milay.
Evet efendim. İşte geldik, gelin abi böyle güzel bir programımızın sonuna. Yaklaş, yaklaş şöyle yaklaş. El sallayın oradan bakalım hep beraber. Elazığlılar, el sallayın. Evet, biz de Malatyalı olarak burada sevgili patronumuz Ayhan Bey ve Fatma Hanım, son olarak ne diyorsunuz halkımıza, dünyaya?
Tüm müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Gelsinler diyorsun.
<laughs> Gelsinler inşallah.
Ben teşekkür ediyorum size. Ayağınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz.
Sağ olasın.
Bizleri onurlandırdınız, şeref verdiniz.
Var olasın. Var olasın.
Sağ olasın. Müşterilerimize de dediğim gibi hayırlı Ramazanlar diliyorum. Savaşların olmadığı bir dünya istiyoruz.
Görelim.
Görelim inşallah.
Tabii bitsin artık değil mi?
Aynen abi, amin.
Savaşlar bitsin, gönlümüz böyle ferahlasın.
Kesinlikle.
İnsanlar huzur, mutluluk içinde yaşasın isterim.
Çok sağ olasın baba. Var olasın.
Cenab-ı Allah'tan arzumuz, dileğimiz budur.
Sağ ol.
Eyvallah.
Saygılar, sevgiler efendim.
Herkese selamlar diyorum.
Milay'ımızın, bu güzel Milay'ın sunduğu Avrupa Yolcuları bu güzel markette devam ediyor. Sevgiler, mutluluklar efendim. Haydi bakalım Özcan yaklaş.
Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa, yatsam da uyuyamam aklım Milay'da, saymakla bitmeyen bin bir salamda. Güzel gider şimdi sıcak bir hot dog ya da seçelim bir sucuk atalım tavaya. Çabaya gerek yok, tutamazsın kendini, böreğini seç ve de unut hadi derdini. Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa.
Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sundu.